Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PSİKO bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ödünlerim bomba gibi yepyeni bir kötü kariyer bölümüyle sizlerleyim. Bildiğiniz gibi gençler, geçen bölüm NXT'de kemerimizi koruduk. Demon Finn Balor'u yendik ve artık biz NXT'yi bırakıyoruz, Raw'a gidiyoruz dedik. Boom dedik, örneklerimiz geldi ve görmüş olduğunuz gibi kırmızı şekliyle artık PSİKO Raw'a gidiyor. Daha fazlası için gençler sizden bir 20.000 like bekliyorum. Herkes 20.000 like yardırsın gençler. Yorumlara da PSİKO artık Raw'da yazalım. Herkes PSİKO artık Raw'da yazsın. Hedefimiz o diğer iki kemer olacak ve görmüş olduğunuz gibi. Evet, artık yeni bir kahramanımız, yeni bir savaşçımız var. O ne kadar güçlü olduğunu NXT'de gösterdi. NXT'deki iki kemerini bıraktı. Artık Raw'ın yolunu tuttu. Hedefinde American Champion kemeri ve tabii ki WWE World Champion kemeri olacak. PSİKO hoş geldin Raw'a diyoruz gençler. Haydi bakalım. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi artık Raw'dayız. İlk mesajımız Murphy'den gelmiş. Dostum, duydum ki sen de kötü bir adammışsın. Kötü adam olarak buraya birkaç disiplin öğretmemiz gerekiyor. Bizimle var mısın dedi. Zaten başka seçenek yok gençler. Ben de tamamdır kardeş. Biraz herkese kimin kral olduğunu gösterelim. Tamamdır. Seninle yanımızdayız. Hadi şunun peşine düşelim dedi gençler. O zaman düşelim baba. Kötü adam PSİKO artık Raw'da. Ve süperstarımızı görüyorsunuz.
This superstar looks determined.
Bu akşam büyük bir maçı var.
Whoa.
Şeker çocuk, selamünaleyküm. Kardeşim kalk bakalım.
Settle this one.
Artık buralar benden sorulacak.
Backstage
Aa, çok heyecan yaptım. Raw'a ilk gelişim ya.
you can back there.
Cedric Alexander. Duydum ki sen iyi adammışsın. Burada iyi adamlara yer yok. Ama seni geberteceğim, bekle. Bekle, sakın o sandalyeyle bana, kürekle bana saldırayım deme. Sen hayırdır lan? Sen hayırdır? Ver şu küreği lan. Oğlum karşında NXT şampiyonu var. Biliyorsun bunu. Değil mi Cedric? Artık Raw benim mekanım.
At the right time.
Al bakalım şunu kardeş.
Beautiful.
Sen hayırdır la. Sen hayırdır. Artık burası benim mekanım. Herkes izlesin bu yaptıklarımı.
Tilt-a-whirl head.
Çok sakin ol.
Cedric's attack.
Akıllı ol. Adam ol reis. Aa, karnım ağrıyor. Karnım. Aa.
Right in the kisser.
Hop şöyle karşılarım.
The attack.
Of kafam.
God.
Lan bırak şu sandalyeyi mandalyeyi be. Ve bu kadar gençler. İlk raconumuzu kestik. Evet gençler, bu yeterli değil. Eğer Seth Rollins'in kötü adam takımına katılmak istiyorsan daha fazlasını yapman lazım dedi. Ne yapmam lazım dedim. Ricochet arkadaşına saldırmanı beğenmedi. İkimiz ikisine karşı maça çıkacağız dedi. Hadi bakalım. Çıkalım bro. Benim yeni askerlere ihtiyacım var. Beyler sizleri izleyeceğim. Biraz şov yapın dedi. Gençler Seth Rollins'in gözüne girmemiz gerekiyor. Önce Seth Rollins'in kötü adamı çetesine gireceğiz. Sonra oradaki liderliği Seth Rollins'in elinden alacağız. Bekle bizi Seth. Derin işler peşindeyiz gençler. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler ringe ilk gelen Psiko ve Murphy. Selamünaleyküm beyler. İşte karşınızda dünyanın en kötü adamı Psikopato. Yargı modunu açıyorum. Bu Murphy'ye bakmayın, ben 2 vs 1 dövüşeceğim. Bırakın gelsinler. Ve gençler rakiplerimiz gelecek, iki kanki. Birinin zaten ağzını burnunu ringin dışında kırdık. Bak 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 bak. Sen ne ara iyileştin lan? Daha geçen ağzını burnunu kırmıştım. Bu da gençler onun intikamını almaya gelen kankisi. Ba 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 ba. Görelim bakalım. Evet, sen mi onun intikamını alacaksın lan? Ricochet. Dostum öleceksin. Ve bunu biliyorsun. Evet gençler, Ricochet'i de öldüreceğiz. Haydi bakalım. Başlasın maçımız. 2 vs 1, ikisini de mahvedeceğim. Gel lan. Oğlum Allah. Tutturamadım hocam. Aa! Burnumu çok acıttı ya. Burnumu çok acıttın ya. Lan Alexander, seni ringin dışında ağzını burnunu kırdım zaten.
Can help him win this match.
Bir akıllı ol sen.
Monday Night Messiah.
Hop. Al bakalım şunu bir sen ya. Şunu da ye. Gahaya. Gahaya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ve of. Neler oluyor? Sen kime oradan şut deniyorsun lan? Al bakayım. Belini melini kırarım adamın. Al bakayım. Cedric. Şunu da ye bakayım Cedric. Şunu da ye bakayım Cedric Bey. Ecelin geliyor, hazır mısın? Selamın aleyküm. Olmadı. Kalk lan. Kalk. Kalk da bir finisher çekek. Yine olmadı lan. Dostum hazır mısın? O zaman Allah Allah.
Hazır mısın? Finisher'ımı tadacaksın. <laughs> Ho ho. RKO gibi bir şey. 1, 2. Ya ben bu armudu unuttum ya. Oğlum sen hayırdır lan? Sen niye burayı bastın lan? Sen niye burayı bastın? Evet kalk lan. O zaman sana hemen bir finisher daha, hazır mısın? Hazır mısın? Al bakayım. Double. Say hocam. Ya nasıl ya? O zaman sıra sende, kalk lan. Kalk da sana bir ziknatur çekek oğlum. Yat bakayım şöyle. Hazır mıyız? Psiko 19 geliyor. Evet. Şimdi finisher'ımı da yiyeceksin. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Şöyle bir finisher'ımı da ye ve say hocam. Say. 1, 2, 3. Hadi be. O zaman bir daha. Bir finisher daha çekeceğim buna. Çekil önümden hakem.
It must be demoralizing knowing you've unleashed your best shot on your opponent to no avail.
Çık lan buradan. Kalk ayağa. Kalk ayağa reis. Bir finisher daha yiyeceksin kafana. Ve say hocam. Double man. 1, 2, 3. Bu maç burada biter o. Hadi bakalım. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Görmüş olduğunuz gibi gençler, burası bizim mekanımız dedik. Burası bizden sorulur dedik. Herkes adam olsun, akıllı olsun dedik. Evet gençler, bizim adamımız diyor ki son bir görevin daha kaldı. Gruba katılman için mükemmel gidiyorsun. Ricochet sakatlandı. Artık Cedric Alexander yalnız. Onunla 3'e 1 maça çıkmanı istiyorum dedi gençler. Ama ben gençler birebir döverim onu. Yanımdakileri oyuna sokmam. Hadi bakalım gelsin. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Team The Superstar olarak geliyoruz. Çete halinde geliyoruz. Bu armutlar benim adamlarım. Bunlara ihtiyacım yok. Cedric Alexander'ın zaten ağzını burnunu kıracağım. Haydi beyler, herkes bizden korksun. Yargı modu açılmıştır. Girin ringe. Ve gençler yapayalnız karşımıza çıkacak olan o armut. Ama adamlarıma ihtiyacım yok zaten. Ben yargıyı dağıtacağım. İşte yine geliyor. Bu adam benden ne çekti be? Gariban Cedric Alexander benden ne çekti be adamım. Yine ağzını burnunu kıracağım biliyorsun değil mi? Bu sefer arkadaşın da yok. Hızlı bir maç olacak. Gel bakalım. Gel bakalım Cedric. Şu hareketi de bir defa ıskalamayayım lan. Al oğlum şunu. Al oğlum şunu. Mahvedeceğim seni. Kalk lan ayağa. Kalk. Kalk.
Şunu bir ye bakalım kafana diyecektim. Oo Cedric'cim. Hayırdır bugün biraz iddialı dövüşüyorsun. Bugün biraz iddialı dövüşüyorsun. Bak bak sen bak. Karşılamalar marşlamalar ama nereye kadar dostum? He? Nereye kadar?
Saw that one coming, took advantage.
Cedric bugün güzel direniyor. Anam kafam. Ya Cedric öyle beni pinlemeye çalışarak kurtulamazsın adamım, biliyorsun. Biliyorsun o kadar basit. Kurtulamazsın. Adam belimi kırdı be. Hop. Şöyle karşılarım ve uçururum adamı. İşte ona psiko yumruğu derler. Ne oluyor lan? Bekle o zaman, geliyorum. Psiko hava yolları. Ana! Iskaladım lan. Pislik herif. Senin yüzünden ıskaladım be. Öyle dışarı kaçmak yok. Gir şu ringe.
Back in from the floor now.
Öleceksin kardeş. Al bakayım. Al bakayım.
Star press, incredible.
Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Allah. Of.
Taking advantage.
Cedric'cim. Öleceksin adamım. Şunu da bir ye kafana. Ve kalk şimdi. Kalk da sana bir psiko 19 çekek. Yat lan şöyle. Ecelin geliyor oğlum. Güm. Cedric sizlere ömür. Cedric'cim. Daha ama canın çok. Pinlettirmezsin. Seni biraz daha dövelim. Öyle finisher çekelim sana.
And Cedric can't
Seni biraz daha dövelim de öyle finisher çekelim. Kalk bakalım.
allow this burst to hinder.
1, 2, 3, 4. Allah onu ıskaladım. Aa, lan sen deme fırsat bu fırsat, yumruk atıyorsun ha adama. Aha. Of, üstünden de attı beni Cedric. Cedric sakin ol. Hayır. Oy. Cedric'cim. Dışarı atınca eline ne geçiyor Cedric?
All measured up.
Evet gençler, belimize belimize işliyor. Ama nereye kadar işleyeceksin he? Nereye kadar işleyeceksin Cedric? Kalk bakayım. Geç şöyle.
Tossed hard into the ring post.
Bir daha kalk adamım.
Gir ringe. Tamam sen bilirsin, ister gel ister gelme. İşte kral burada baba. Herkes akıllı olsun. Hadi dostum gel. Gel hadi, bekliyorum seni. O zaman kalk artık, sana finişanı çekelim. Hazır mıyız? Boom! Say hocam. 1, 2, 3. Easy peasy, yalnız başıma man. Yalnız başıma adamı öldürüyorum. Gençler yargı modunu açtık. Ne oldu beyler? İşte lideriniz burada, kaptanınız burada oğlum. Herkes adam olsun, akıllı olsun. Kimseye acımam, kimseye merhamet etmem. Ben psikoyum oğlum. Hadi bakalım. Gençler yolumuza devam ki kötü adam olarak. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler disiplin ve kendimizi ispatlama görevimizi bitirmiş olduk. Artık yavaş yavaş yolumuza bakacağız. Evet gençler, Ciampa diyor ki ben Raw'ın yüzüyüm. Ben şimdiye kadarki en uzun Amerikan şampiyonuyum WWE tarihindeki dedi gençler. Bunun elinden Türk almıştı. O zaman sıra bize geldi. Ciampa'ya laf at diyeceğim. Dostum artık ben geldim biliyorsun değil mi? Sen kimsin lan diyor. Dostum benim kim olduğumu bilmiyorsun. Ben dünyanın en iyisiyim adamım. Seni mahvedebilirim. Sen benim hayranım mısın? Dostum senden çok daha güçlü biriyim, ne hayranı. Vay be, senin gibileri ben mahvederim. Teşekkürler dedi gençler. Ve gençler gelecek bölüm artık Amerikan kemerinin bu adamın peşine düşeceğiz. Arkadaşlar daha fazlasını süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.